Afişlerden ampulü çıkardı, barlar sokağına gitti, bu kez de klip çekti. Bu görüntüler A K P'nin İzmir adayı Hamza Dağ'ın yeni filminden. Karşısında orkestra ve koro. Ahenkle kusursuzca yöneten şef rolünde Hamza Dağ. İzmir'in batıya dönük yüzünü çağrıştırıyor sahneler.
Biz İzmir'iz, biz İzmir'iz, biz İzmir'iz, başarabiliriz. Biz İzmir'iz, başarabiliriz.
Peki ya gerçek hayatta müzikle alakası nasıl?
Dökülür yaprakları, bize de derler çakıcı. Oranın sözünü görsem iyiydi. <laughs>
Habertürk yayınında seslendirmişti şarkıyı Hamza Dağ. Seçim klibini ise en güzel şarkıları birlikte söyleyecek, bu şehrin tüm hayallerini birlikte başaracağız mesajıyla paylaştı. C H P İzmir Milletvekili Ednan Arslan, şarkılar birlikte en güzel nerede söylenir diye sordu. Cevabını verdi. Elbette festivallerde, konserlerde.
Yaz dostum.
İsterseniz A K P iktidarının yasakladığı veya iptal ettiği festivallere göz atalım dedi, listeyi de verdi.
Müziğe, festivale, konsere, sanatçıya bu kadar tahammülsüz bir iktidarın İzmir Büyükşehir Belediyesi adayının orkestra başına geçmesi olsa olsa aklımızla alay etmek olur.
Biz İzmir'iz, başarabiliriz.
Ednan Arslan sözü otuz bir Mart seçimlerine getirdi.
İzmir'in konser ve festival yasaklarının şehri olmasına asla izin vermeyeceğiz. İzmir'in ahengini de özgürlüğünü de sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz.
İzmir'iz, başarabiliriz.